Merhaba çocuklar. Çok güzel bir günden size yine sevgilerimi yolluyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizinle ders anlatma videomu farklı bir yerden yapıyorum. Çünkü bugün ağır ve hafif kavramı hakkında konuşacağız çocuklar. Sizinle çok güzel bir terazi yapacağız. Terazi yapmak için de farklı bir ortama ihtiyacımız vardı. O yüzden ben de böyle bir ortam seçtim. Ortamımı hazırladım. Sizinle buluşmaya karar verdim çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü ilk çalışmamız terazi yapımı. Haydi terazinin nasıl yapıldığını hemen öğrenelim. Evet çocuklar, terazi yapımımıza hemen başlayalım. Etkinlik poşetimizin içinde son kalan şey nedir? Bardaklarımız değil mi çocuklar? Şimdi bu terazi yapımını yaparken büyüklerimizden çok çok yardım alacağız, tamam mı? Onlarla beraber çalışacağız. Şimdi çocuklar, bardağımızı alıyoruz. Bakın şu bardağımızın şurasında şöyle bir çizgi var, gördünüz mü? Elimde boya olmuş bu arada, yeni görüyorum. Taş boyadım çünkü çocuklar. Gitmedi, yıkadım ama gitmemiş. Evet, şurada şöyle bir çizgimiz var çocuklar, gördünüz mü? Şöyle de bir çubuk vermiştim size hani geçen derslerimiz için. Bunun ucu sivri. Tabii bunu büyüklerimiz yapsın, tamam mı? Bakın bu çizginin, gördünüz mü? Bu çizginin buradan delik açıyorum. Evet, açtım. Gördünüz mü? Sonra büyükleriniz de izliyorsa onlara da göstereyim. Bakınız, bu şekilde delikten girdiriyoruz ve tam aynı hizasından karşıdan deliyoruz. Şöyle ileri geri döndürerek. Buradan delemedim. Şimdi şu tarafını çeviriyorum. Bakın burada şöyle bir iz oldu. Gördünüz mü? Evet, o izden deliyorum. Evet, delindi. Evet, tam karşılıklı bir şekilde deldim. İki bardağımı da bu şekilde deliyoruz. Tamam mı çocuklar? Büyüklerimize deldiriyoruz. Daha sonra çocuklar askımız var. Bir tane askı alıyoruz. Şu şekilde.
Evet, askımız var. Ben böyle buraya bir dal parçası koydum çocuklar. Siz evde oklava olabilir, viladanın sapı olabilir. Yani evinizde ne varsa ona göre buraya böyle koyulacak bir sopa şeklinde bir şey bulabilirsiniz. Ve bir de askıya ihtiyacımız var, tamam mı? Şimdi bir tane ip alıyoruz çocuklar. Yine bunu da büyüklerimizden yardım alacağız. Bakın askımı ölçüyorum. Gördünüz mü? Ölçüyorum. Bu kadar. Evet. Buradan kesiyorum çocuklar. Kestim. Ve aynı uzunlukta 4 tane ip kesiyorum. Tamam mı? 4 tane. Evet, tekrar bardaklarımıza dönelim. Evet, 4 tane ipimizi kestik çocuklar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ipliklerimizi delikten geçiriyoruz. Evet. Evet, delikten geçiriyorum. Evet, geçirdim. Şimdi bütün deliklerden aynı şekilde ipleri geçiriyorum. Evet çocuklar, 4 deliğimizden de iplerimizi geçirdik. Bakın uçlarını da mutlaka eşit yapıyoruz, tamam mı? İplerimizin ucunu. Şimdi bu iki ipimin ucunu bakın eşitliyorum. Bakın birbirine eşitliyorum. Ve düğüm atıyorum. Evet, büyüklerimiz burada bize hep yardım edecekler. Beraber yapacağız, tamam mı? İşte birinci kefem oldu. Şimdi diğer kefede evet uçlarını birlikte yapıyorum. Ve bağlıyorum. Ay, kısa mı oldu acaba? Çok düğüm attım sanki. Bakayım. Aynı olması lazım. Ha, yok, aynı sayılırmış. Tamam. Şimdi çocuklar burada askımız vardı. Evet. Askımı taktım. Şimdi askımın bir ucuna bir kefemi, bir ucuna şöyle tam düğümü yukarı gelecek. Bir ucuna diğer kefemi takıyorum. İşte terazimiz hazır. Evet, gördünüz mü çocuklar? Şöyle biraz uzaklaştırayım. Şöyle.
Evet, askım dönüyor. Niye dönüyor bilmiyorum. Evet. Çocuklar, dönmemesi için şu dönen kısmını bantladım. Dönmüyor. Güzel oldu. Evet çocuklar, şimdi ağırlıklarımızı tartmaya başlayacağız. Ben ağırlıklarımızı tartmak için merak ettiğim şeyleri aldım çocuklar. Hemen size de göstereyim. Hemen gösteriyorum. Evet. İşte burada. Domates aldım. Mandalina, ceviz, mandal, kalem, pastel boya, taş ve anahtar aldım çocuklar. Bakalım hangisi hangisinden ağırmış. Önce ben domatesle mandalinamı tartmak istiyorum. Acaba domates mi ağır, mandalina mı ağır? Hadi hemen başlayalım. Evet, şimdi bir kefeme domates koyuyorum. Evet, çok ağır bir şeymiş değil mi çocuklar? Bir kefeme de mandalinayı koyuyorum. Sanki biraz eşit gibi. İyice bakalım bakalım. Bakalım. Evet, eşit gibiler değil mi çocuklar? O zaman domatesimi kaldırayım. Biraz sanki domates ağır gibi de koyamadığım için mi öyle oldu acaba? Bir daha deneyeyim. Düzgün koymaya çalışayım. Evet. Evet, birazcık domates daha ağır değil mi çocuklar? Evet, şimdi en ağır neyimiz oldu? Domatesimiz oldu değil mi çocuklar? O zaman bakın kağıdım vardı. Tarttığım varlıkları ağırdan hafife doğru sıralıyorum. Evet, en ağır domatesim. Domatesimi alıyorum. Ha, domates çıkmıyor. Evet, domatesimi en başa koydum. Bakın şu şekilde en başa koydum. Şu nesnelerimin içinden hangisi ağır olabilir? Bir cevizi tartalım bakalım. Evet, mandalina mı ağır, ceviz mi? Mandalina ağır değil mi çocuklar? O zaman mandalinamı çıkarıyorum.
Evet, mandalinamı çıkardım. Domatesimin yanına koydum. Şimdi ceviz var değil mi terazide çocuklar? Şimdi acaba şunlardan hangisini koysak? Taşı koyalım bakalım. Taşı koyalım. Koyuyorum taşı. Bakalım taş mı ağır, ceviz mi? Evet, eşit gibiler değil mi çocuklar? Peki ben cevizin yanına bir anahtar koysam. Bakalım anahtar ile ceviz mi ağır gelecek, taş mı ağır gelecek? Evet, anahtar ile ceviz ağır geldi değil mi? Siz tabii çocuklar önce sıralama yapmadan önce bir sürü ağırlık tartabilirsiniz. Mesela 2 kalem mi ağır, 2 taş mı ağır, işte 3 kalem, 3 mandal mı ağır, 3 tane kalem mi ağır? Bir sürü tartma işlemi yapabilirsiniz, tamam mı? Ondan sonra bu sıralama dersinizi yapın. Evet, bu eşit olduğu için bunlardan birini çıkarıyorum. Evet, cevizimizi çıkardım çocuklar. Cevizi çıkardım. Taş kaldı. Acaba taş mı ağır yoksa anahtar mı ağır? Hemen bakıyoruz. Evet, hemen şöyle biraz yaklaştıralım. Tam gözükmüyor. Ağırlık değil mi? Şöyle yaklaştıralım. Sanki yine ikisi eşit gibi. Peki anahtarı da alalım. Anahtarı da alalım. Cevizimizin yanına koyalım. Şu şekilde. Evet. Bakalım. Mandalımıza bakalım çocuklar. Mandalımıza. Bakalım mandal mı ağır yoksa taş mı ağır? İnanmıyorum ya. Sanki bütün her şey taş ile aynı eşitlikte. Ama şu bardağımız neden yamuldu? Dengeli delememiş miyiz acaba? Evet, bu da eşit gibi. Bu sefer taşımızı çıkaralım. Taşımızı çıkarttık çocuklar. Bir kefede mandal var, bir kefede turuncu pastel boyayı mı koyalım? Turuncu keçeli kalemi mi? Ben acaba ikisinden hangisi ağır diye tartmak istiyordum. Bakalım hangisi ağır gelecek? Pastel boyayı koyalım. Evet, çok yakından baktığımızda biraz pastel boya ağır gibi. O yüzden pastel boyamızı çıkaralım. Ağır olanı çıkarıyoruz değil mi? Evet, bakın buraya böyle koydum, diziyorum. Ağır olanları alıp sırayla diziyorum çocuklar. Şimdi bir de benim tartmak istediğim bir keçeli kalemim var. Bunu da tartıyorum. Ay düştü. Koyalım. Aa, kefecik kaldıramıyor bile. Kalem çok ağır geldi.
Çok ağır geldi. Niye böyle oldu? <laughs> Aa, kefe taşımadı kalemi çocuklar. O zaman bunu oyun dışı yapalım. Taşımadı çünkü. Evet, bir de mandalımız var değil mi çocuklar? Başka ne tartmak isterdiniz siz? Tartacaklarınızı bir sürü tartma oyunu oynayabilirsiniz. Tamam mı? Ben şimdi çok videoda vakit almasın diye çok tartma oyunu oynamadım. En sonda neyimiz var? Mandalımız. Evet, mandalımı da koydum. Şu şekilde bakın. En ağır domatesti, sonra mandalina, sonra ceviz, sonra anahtar, sonra taş, sonra pastel boya, sonra da mandal. Ağırdan hafife doğru sıraladım çocuklar. Tabii siz terazinizde bir sürü tartma yapabilirsiniz. Mesela 3 tane ceviz bir kefeye, 3 tane taş bir kefeye koyup acaba hangisi ağır ölçebilirsiniz. Merak ettiğiniz bütün her şeyi tartabilirsiniz. Tabii benim kalemim gibi böyle kefenin taşımadığı şeyler koyduğunuz zaman düşebilir. Taşıyabilecek şeyler koyarsanız daha rahat çalışırsınız çocuklar. Tabii bu da bir bizim için ölçme aracı. Denemeden bilemeyiz tabii ki. Ben bu kalemi buraya koymadan kefenin taşıyıp taşımayacağını bilemem değil mi? Deneyip de görüyorum. Siz de deneyip göreceksiniz çocuklar. Şimdi sıra geldi kağıdımızla çalışmaya. Evet çocuklar, şimdi tarttığım şeyleri ağırdan hafife doğru sıraladım. Şimdi bunların etrafından giderek çizeceğim. Önce domatesimden başlıyorum. Evet, domatesimi çizdim. Domatesimin bir de şöyle ortası var. Ortasını da yapayım. Evet, sonra neydi? Sonra neydi çocuklar? Mandalina. Şöyle görünsün. Evet, mandalinamız. Neden böyle koyu oldu? Işık gözükmüyor sanki. Evet, sonra mandalinamız çocuklar. Mandalinamızı da yapıyoruz. Ay, doğru kamera olduğu için çok düzgün çizemiyorum çocuklar. Biraz kayma oluyor. Mandalinamızın da ortası var. Onu da çizelim. Şöyle. Evet. Sonra ne yaptık? Cevizimiz. Cevizimizi de çizelim.
Evet, cevizimin ortasında bir çizgi var. Onu da yapayım şöyle. Evet, cevizim. Şimdi anahtarım. Anahtarımı da çiziyorum. Evet, anahtarım. Anahtarı da çizdik. Gördünüz mü? Taşım. Taşımı da çizdim. Evet, pastel boyam. Pastel boyamı da çizdim. Şurasında da şöyle bir çizgi var. Evet. Mandalım en hafif mandalmış değil mi çocuklar? En ağır neymiş? Domates. En hafif mandal. Evet, çok güzel. Bence bu terazi etkinliğini de çok severek çalışacaksınız çocuklar. Evet, şimdi çizdiklerimizi aynısına bakarak renklendirelim. Evet, tarttığım nesneleri güzelce çizdim ve boyadım. Aynısı oldu değil mi çocuklar? En ağır domatesimiz çıktı, en hafif mandalımız çıktı. Bakalım sizler neler tartacaksınız ve sıraladığınız zaman tarttığınız şeylerin en ağırı hangisi, en hafifi hangisi olacak ve neler tartacaksınız çok merak ediyorum çocuklar. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Şimdi size taşlarla ilgili bir oyun öğreteceğim. Hadi oyunumuza geçelim. Evet çocuklar, bu oyunumuzun adı Üç Taş. Üç Taş oyunu iki kişiyle oynanır çocuklar. Karşımızdaki grup için 3 taş, yani karşımızdaki kişi 3 taş kullanır. Biz de 3 taş kullanırız. Ben şimdi karışmasın diye bir taşı yeşil rengi boyadım çocuklar. Diğeri de kendi renginde duruyor. Siz de şey yapabilirsiniz. Taşı boyayabilirsiniz. Ben keçeli kalemle boyadım. Bu oyunumuz için toplamda 6 taşa ihtiyacınız var çocuklar. Şu şekilde önce ben oynuyorum. Oyundaki amacımız şu çocuklar. Mesela benim 3 taşım var ya. 3 taşımı yan yana getirdiğim zaman oyunu kazanıyorum. Yani ya böyle olacak ya böyle olacak ya da çapraz bir şekilde üçlü gelecek. Mesela başlayalım. Önce ben yapıyorum.
Evet, sonra karşıdaki oyuncu taşını koyuyor. Mesela istediği yere koyabilir. Sonra ben koyuyorum. Mesela şuraya koyuyorum. Karşıdaki oyuncu istediği yere koyabilir. Tabii ki buraya koyarsa beni engellemiş olur. O yüzden karşıdaki oyuncu buraya koyabilir. Sonra sıra bende. Ben de buraya koyuyorum. Ondan sonra karşımdaki oyuncu şuraya koydu diyelim. Evet. Evet, şimdi sıra bende. Taşlarımı oynatıyorum şimdi çocuklar. Evet, sıra bende. Buraya oynatıyorum. Karşıdaki oyuncu mesela buraya gelebilir. Sonra ben buraya gidebilirim. Karşımdaki oyuncu şöyle gidebilir. Evet. Ben mesela nasıl gidebilirim? Böyle gidebilirim. Karşımdaki oyuncu buraya gidebilir. İstediği yere gidebilir. Aa, karşımdaki oyuncu buraya gelmediği için ben hemen buraya gidiyorum. Evet ve ne oldu? Bakın benim taşlarım 3 tane yan yana geldi ve ben kazandım. Evet, bu şekilde oynuyoruz. Tamam mı çocuklar? Sizin evde ablanız var, kardeşiniz var veyahut da anneniz, babanız, teyzeniz, halanız, amcanız, dayınız. Karşınızda kim olursa onunla birlikte oynayabilirsiniz. Bence çok zevkli bir oyun. Bakalım kimler kazanacak bu oyunda? Acaba siz karşınızdakini mi kazanacaksınız yoksa karşınızdaki oyuncu sizi mi kazanacak, sizi mi yenecek? Bakalım neler olacak bu oyunda, çok zevkli. Hatta bu oyunu saklayıp sürekli oynayabilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar, bugünkü ağır hafif dersimizi çok sevmişsinizdir umarım. Bu terazimiz de çok güzel oldu. Çok güzel çalışacağınızı umuyorum çocuklar. Bugünlük derslerimiz bu kadar çocuklar. Hoşçakalın, iyi çalışmalar.